Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine yapmayı düşündüğüm tarif Türk mutfağının çok başarılı, çok lezzetli ve çok bilinen bir yemeği kuzu kızartma yapacağız. Kuzu kızartmada bulunan malzemelerin detaylı tarifini videomun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi buradaki malzemeleri şöyle kısaca size tanıtmak istiyorum. Burada yemeğimizin ana malzemesi olan kuzu etimiz var. Kuzu etimiz ister buttaki incikten ayrılarak, kesilerek hazırlanabilir. Kasabımıza gidiyoruz ve kuzu buttan inciklerinden istiyoruz ya da kuzu kol etinden böyle orta boy patates büyüklüğünde iri parçalar halinde kemikli olarak kuzu kızartmamızın etini hazırlatıyoruz. Gördüğünüz gibi limon boyutunda, mandalina boyutunda iri parçalar hazırlanacak. Bu şekilde hazırlanacak. Burada 10 adet kuzu kemikli parça et var. Dediğim gibi burada 1,5 kilo var. Siz isterseniz bunun miktarını oran orantı kavramı içerisinde artırıp azaltabilirsiniz. Bu yöntem ile burada eksiksiz bir malzeme var. 4 yemek kaşığı sıvı yağımız var. 1 adet kuru soğan kullanacağız. 1 adet havuç kullanacağız. 1 kelle, sarımsaklarımın dişleri iri olduğu için 1 kelle sarımsak bütün olarak kabuklu kullanabiliriz. 3 adet defne yaprağı kullanacağız. 1 çay bardağı tane karabiber kullanacağız. 2 yemek kaşığı domates salçası kullanacağız ve yaklaşık burada var ama bakacağım kontrollü bir şekilde 2 litre suyun içerisinde salçalı bir sosun içerisinde pişireceğiz ve en son kuzu etimiz piştikten sonra da 1 tatlı kaşığı tuz ekleyeceğiz. Başka bir baharatımız yok. En sonunda üzerine domates biber koyup fırında bir 10 dakika demlendirerek sunumunu yapacağız. Şimdi kuzu kızartma nasıl yapılır? Tüm detayları ile başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ocağımızın altını yaktık ve 4 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekliyoruz. İyi bir şekilde ısınmasını sağlayacağız. Yağımız ısınır ısınmaz hemen etlerimizi ekleyelim. 10 tane burada et var söylediğim gibi kızartacağız nar gibi her yerini. Şimdi etlerimiz biraz daha toplanacak, çekecekler. Endişe etmeyelim. Sonra ben bunları 3 litrelik bir tencerenin içerisine alacağım. Evet arkadaşlar, etlerimizi, kuzu etlerimizi mühürlemeye bu şekilde devam ediyoruz. En yüksek ısıda her yönünü etimizin mühürleyeceğiz. Yağımıza etimizin lezzeti geçsin. Nar gibi kızarsın. Yaklaşık 10 dakika bu şekilde kızartacağız her yönünü etimizin. Her 2 dakikada bir etlerimizin her yönü kızarana kadar çevire çevire etlerimizi mühürlemeye devam edelim. Bu çok önemli. Nar gibi mühürleyelim her yönünü. Evet kıymetli arkadaşlar, kuzularımızın 10 dakika içerisinde, 15 dakika içerisinde yüksek ısıda her tarafını mühürledikten sonra, kızardığına emin olduktan sonra pişirmeyi düşündüğümüz uygun ebattaki bu 3-3,5 litrelik bir tencerenin içerisine alıyoruz. Yağımızın altını hafif kısalım. Etlerimizi mühürlediğimiz tencerenin içerisine bir adet kuru soğanımızı iri parçalar halinde doğruyoruz. Havucumuzu doğruyoruz. Sarımsaklarımızı ortadan ikiye bölüyoruz. Bir çay kaşığı karabiberimizi ekliyoruz. 3 adet defne yaprağımızı ekliyoruz ve meşhur tahta kaşığımızla beraber sebzelerimizi güzelce kavuracağız. Sebzelerimizi ekledikten sonra yaklaşık 4 dakika 5 dakika aynı kuzuları mühürlediğimiz tavada 2 yemek kaşığı domates salçamız var. Ekliyoruz.
10 parça kuzu etimiz var. Kemikli. Eğer siz bunu yarı yarıya düşürürseniz, 5-6 parça yaparsanız 1 yemek kaşığı domates salçası kullanacaksınız. Oran orantı kavramı içerisinde söylediğim gibi kuzularımızı pişireceğiz. Yaklaşık 2 dakika domates salçamızın çiğliği ve acılığı, yani sasılığı dediğimiz, tabir ettiğimiz durumu geçecek, çiğliği geçecek. Salçamızın kavrulma işlemi bittikten sonra yaklaşık burada 1,5 litre suyumuz var. Ekliyorum. Şöyle biraz daha tencereye aktardıktan sonra ekleyeyim. Biliyorsunuz kuzu etlerimiz bu tencere içerisinde pişmeyecek. Ben sadece etimizi burada mühürlediğimiz için lezzetimiz sosumuza geçsin, suyumuza geçsin ve hemen kuzuların üzerine aktaracağım sosumu. Altını kısıyorum. Şöyle huzurunuzda şöyle yapıyorum. Tenceremizi ocağımızın üzerine alıp gördüğünüz gibi sebzelerle beraber suyumu yemeğime ekledim. Altını açıyorum ve kalan suyumu ekliyorum. Bir yarım litre daha su ısıtacağım. Onu da pişmiş aşa soğuk su katılmaz atalarımızın tabiriyle kaynatarak sıcak olarak ekleyeceğim. 2 litre su ile beraber yaklaşık ilk etapta 1 saat pişireceğim kontrollü. Çok iyi bir şekilde pişmesi lazım. Etlerimiz zaten bir miktar hacminden kaybedecek. Su ilavemizi de yaptık ve tenceremizin kapağını kapatacağız. Bu şekilde orta ısıda fokur fokur kaynayarak pişmeye devam edecek. Yaklaşık 1 saat pişecek. Arada kontrol edeceğiz. İleri geri yapacağız ve üzerine köpüğü çıkarsa da mutlaka almamız gerekecek. Şimdi 1 saat boyunca pişmesini kontrollü bir şekilde takip ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuzu kızartmamızın eti gümbür gümbür pişiyor. Pişmeye devam ediyor. Kıymetli arkadaşlar, kuzu etlerimiz pişerken biz yemeğimizin üzerinde kullanacağımız biberlerimiz şöyle, etlerimiz büyük olduğu için ayıklamıştım. Ortadan ikiye bölüp iri taraflarını şöyle iri parçalar halinde parmak boyutunda keselim. 3'e keselim. 3 adet yeşil biber kullandım. Domateslerimizi şöyle dilim olarak doğrayalım. Ayva dilimi, elma dilimi büyüklüğüne göre küçükse 4'e, böyle büyükse yarımları 4'e ve toplamda 8'e bölelim. Bol olmasında sakınca yok. Yemeğimizin üzerine kullanacağız fırına atmadan önce. Evet arkadaşlar, tam 1 saat 10 dakikadır kuzu etlerimiz pişiyor. Imıl ımıl 1 saat dedim ama 1 saat 10 dakikada pişse herhangi bir şey olmaz. Şöyle bir kürdanımızla beraber etimize baktığımızda, etimizi bıraktığında etimiz pişmiş demektir. Bir de şöyle yapalım. Bir tabağımız, beyaz bir tabak alalım. Etimizi alalım. Ardından etimize bakalım. Tam istediğimiz gibi olmuş, pişmiş. Şimdi tuzunu ekleyelim. Kuzu etlerimizin piştiğini kontrol ettikten sonra bir 10 dakikada böyle tuzumuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekledim. Düşündüm, bir tatlı kaşığı tuz 2 litre suyun piştiği bir kuzu etinde yeterli gelmez. 2 tatlı kaşığı tuz ekleyeyim. Tam garanti olsun. Ve yaklaşık 10 dakikada yine aynı şekilde pişmesini takip edelim.
Arkadaşlar kuzu etlerimiz pişerken hemen kenarında küçük bir tavada yağ ısıttım ve yeşil biberlerimi bir yağa sokup çıkaracağım. Şöyle ekliyorum. Evet arkadaşlar, yeşil biberlerimizi de kızgın yağımızın içerisine ekledik. Bir hafif kızarmasını sağladık ve peçeteli bir tabağımıza çıkaralım yeşil biberlerimizi. Kuzu kızartmamızın üzerinde sunum esnasında kullanacağız. Bu şekilde hazırlayalım, kenarda beklesin. Evet arkadaşlar, sıra geldi kuzu kızartmamızın sunumuna. Ne yapacağız? Hemen pişmiş olan kuzu etlerimizi alacağız ve tabağımıza sossuz olarak tek sıra bir şekilde dizeceğiz. Kevgirimizi de şöyle çıkaralım. Sebzelerini almayalım. Sadece etlerini alacağız. Şöyle çıkaracağız. Tabağımıza dizelim. Kemikli olarak iyi bir şekilde pişirdik. 10 dakikada tuzumuz da pişti. Gördüğünüz gibi bütün etlerimizi sebzesiz olarak sunum tepsimize, sunum cam tabağımıza uygun olan kabımıza aldık. Şimdi yapmamız gerekeni gösteriyorum. Hemen elimizden geldiğince şöyle düzenliyoruz ve daha önceden hazırlamış olduğumuz domateslerimizi kuzu kızartmamızın üzerine bırakıyoruz. Bu tamamen bize kalmış miktarı, ister birkaç tane, ister benim yaptığım gibi bol domates ekleyebilirsiniz. Ardından hafif yağ vurduğumuz yeşil biberlerimizi ekliyoruz. Sıra geldi sosumuzun hazırlanmasına. Sosumuzu da şöyle hazırlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir süzgecimizin içerisine sebzemizi ve sosumuzu bırakıyoruz. Ve ardından kepçe yardımıyla bastıra bastıra, bastıra bastıra sebzelerimizi ve suyumuzun, sosumuzun alta geçmesini sağlayalım. Lezzeti de geçsin. Böyle bastırarak sosumuzu geçirelim. Bunu kullanmayacağız. Kenara alalım. Ardından hazırlamış olduğumuz sosumuzu kuzularımızın üzerine çekiyoruz. Her evde olduğumuz için herhangi bir şekilde soslarımızı bağlamamıza, koyulaştırmamıza lüzum yok. Bu şekilde sosumuzu kuzu etimizin üzerine bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz kuzu kızartmalarımızı gördüğünüz gibi hazırladım. Fırınımı 180 derecede ısıttım ve kapağını açtıktan sonra da kuzu kızartmalarımı bir fırına atacağım. Yaklaşık bir 10 dakika kadar burada domateslerimin, biberlerimin ve sosumla beraber etlerimin özleşmesini sağlayacağım. Ardından sunumuna geçeceğim. Olay bu. Evet arkadaşlar, 10 dakika kadar oldu. Kuzu etlerimiz gördüğünüz gibi nar gibi kızarmaya, kaynamaya başladı ve tam istediğim gibi oldu. Şimdi hemen çıkartıp sunumuna geçiyorum. Evet arkadaşlar, çalıştık, didindik ve kuzu kızartmamızı meydana getirdik. Görmüş olduğunuz gibi kuzu kızartmamız cıvıl cıvıl, pırıl pırıl, cam gibi oldu çok şükür. Ve hemen tabağımıza alıp afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, yapmamız gereken hoşumuza giden, beğendiğimiz, arzu ettiğimiz parçayı gördüğünüz gibi almak. Şöyle bir parça alalım. Yanına bir tane inciğimiz vardı. Kemiğinden düştü, iyi piştiği için şöyle bırakalım. Kemiğimizi de içerisinde ilik olduğu için çekebiliriz. Şöyle tabağımıza bırakalım görüntü açısından. 2 adet domates bırakalım.
Birkaç tane de biber bırakalım. Ve bir miktar sosundan tabağımıza gezdirip sosumuz lezzet, sihat ve mükemmel tadı olan bir yemek oldu. Gördüğünüz gibi üşenmedik ve kuzu kızartmamızı meydana getirdik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirsek sevdiklerimize iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.